Aktörüm ben. Aktör.
Özcan Özgür'ü çoğu kez dolandırıcı, güvenilmez adam rollerinde gördük. Askerliği bırakıp oyunculuk sevdasının peşine düşen bir hayalperestti. Birçok tiyatro oyunu ve filmde yer almayı da başardı. Hatta kendi hayatının anlatıldığı filmde başrol oynadı ancak acı sonu değiştiremedi. Askeri bir hastanede kimsesiz hayata veda ettiğinde 61 yaşındaydı. İçkiden öldü dedi bazıları ama yalandı. Sevgisizlik, yalnızlıktı onu öldüren.
Eskiden böyle değildi. Bin çeşit komiklik yapardım kameranın karşısında. Gülmekten kırıp geçirirdim bütün seyircileri. Şimdi...
1934'te İstanbul'da doğdu. Annesi küçük yaşta onları bırakıp gitti. Onu büyüten babası gibi subay olmak istedi. Bu ülkedeki binlerce çocuk gibi yatılı okulların soğuk ranzaları üzerinde büyüdü. 1952'de Deniz Astsubay Okulu'na girdi. 4 yıl sonra mezun oldu. Çanakkale'de bir askeri kampta müdür olarak işe başladı. Daha sonra tayini Ankara'ya çıktı. Yeni görevi NATO yazışmalarının kaydının tutulduğu birimdi. Ancak Özcan Özgür Ankara'yı hiç sevemedi. Tek hayali İstanbul'a gitmekti. Boş zamanlarını tiyatro ve sinemaya giderek harcıyordu. 1969'da Ankara'da Münir Özkul'u sahnede izlemesi kader çizgisini değiştirdi. Zaten şöhret olmak, tanınmak aklının bir ucunda hep vardı. İşte o günlerde askerliği bırakıp oyuncu olmaya karar verdi.
Görüşürüz.
O dönem astsubayların ordudan istifa etme hakkı olmadığı için kendini emekli etmenin yolunu buldu. Deli taklidi yaptı, gizli yazışmaları okuyup kötü bir imaj çizdi. Çok geçmeden heyeti şizofreni olduğuna inandırıp malulen emekli oldu. Ardından Münir Özkul'un Bulvar Tiyatrosu'nda işe başladı. Bu yüzden babasıyla arası bir daha düzelmeyecek şekilde bozuldu. Üstelik evliydi, eşi de bu kararını hoş karşılamadı. Bir süre sonra da boşandılar.
Bir gün kapıma geleceksin 50 lira borç istemeye.
Burada biraz piştikten sonra Yılmaz Gruda ile birlikte Ankara'nın ilk kabare tiyatrosu Çuvaldız'ı kurdu. 2 sene sonra iflas ettiler ancak Özcan Özgür pes etmedi. Daha sonra İstanbul'da Ümit Akkartal'la Üç Maymun Kabare'yi açtı. İşler iyi gidiyordu fakat turne yolunda Adapazarı'nda otobüsleri kaza yaptı. Canlarını kurtardılar ama tiyatroları gitti. Özcan Özgür 1970'te tiyatrodan sinemaya geçti. Yüreğimde Yare Var, El Kapısı gibi sağlam filmlerde karakter oyuncusu oldu ancak birkaç sene içerisinde Yeşilçam erotik rüzgara teslim olunca o da bu bozuk rotalı geminin bir tayfası oldu. Oyunculuk hülyası nedeniyle askerliği bırakan Astsubay Özcan Özgür şimdi Yeşilçam'ın erotik batakhanesine saplanmıştı. Bazen isteyerek, bazen mecburen senelerce o yapımlarda boy gösterdi. Arada sırada farklı yapımlarda da oynuyordu. Kemal Sunal'ın 1976 tarihli Kapıcılar Kralı filmi onlardan biriydi. Orada canlandırdığı üçkağıtçı sahte gizli polis karakteri hafızalara kazındı. 2 sene sonra Köşeyi Dönen Adam'da da benzer paragöz bir kişiyi canlandırdı.
İyi ama acayip masraf var be.
Özcan Özgür'ün Yeşilçam kariyeri oldukça karışıktı. Çoğunlukla ikinci sınıf yapımlarda, erotik filmlerde yer alsa da Kapıcılar Kralı, Gül Hasan, Bereketli Topraklar Üzerinde, Faize Hücum, Üç Halka 25, Yedi Uyuyanlar, Uzun İnce Bir Yol ve Piyano Piyano Bacaksız gibi sektörün bağımsız yüz akı filmlerinde de oynamayı başardı. Usta oyunculara eşlik edip iyi bir performans sergiledi. 1983'te renkli ve bir o kadar rutin yaşamı filme aktarılacak kadar dikkat çekti. Usta yönetmen Nesli Çölgeçen, Kardeşim Benim yapımında Özcan Özgür'ü kendi hayatının başrolünde oynattı. Hatta yapımda kullanılan ev bile oturduğu evdi. Film Altın Portakal'da en iyi ikinci yapım seçildi. Bazılarına göre ise hakkı yendi, en iyi erkek oyuncu ödülünü almalıydı.
30 yıllık aktörüm ben.
Film onun gerçek hikayesi üzerine kuruluydu. Her şey sabah mahalleye bakan camı açmasıyla başlıyordu. Sigarası, alkolü bol, hayatı günübirlik yaşayan biriydi. Yani birçok Yeşilçam oyuncusu gibi bir yaşamı vardı. Tek yapabildiği oturup rolünü beklemekti. Bu bazen günler, bazen haftalar, bazen de aylar sürüyordu. Bu süre zarfında kahvehanede takılıp mahalleliyle sohbet ediyordu. Akşam içer, sabah çok önemli bir görevi varmış gibi erkenden uyanırdı. O beklediği teklif geldiğinde ise bazen rolünü sever, bazen de utana sıkıla hatta zor bela oynardı. Ekmek parası için yönetmenlerin kahrını çekerdi.
Doğru yapamadım. Ünlü bir aktör olamadım ben.
Özcan Özgür bu filmden sonra da Perihan Abla dizisi dahil birçok yapımda yer almayı sürdürdü. Yeşilçam'ın kahrı ve yalnızlık onu alkolle dost yapmıştı. Ancak içki ve sigara çok kötü bir arkadaştı. Seneler sonra ona hastalık olarak geri döndü. Zaten kansere yakalanmıştı. Üstelik evsiz kalmış, eşyaları Sinema Sevenler Derneği'nin deposuna kaldırılmıştı. Kendisi de Kasımpaşa Askeri Hastanesi'nde tedavi görüyordu.
Kimin işini aksattım bugüne kadar?
En son onu gazeteci yazar Cezmi Ersöz ziyaret etti. İçini döken Özcan Özgür alkol bağımlılığını itiraf eder ama sete bir defa bile içkili gidip işini aksatmadığını söyler. Son yıllarda kendisine rol verilmemesine sitem edip yeniden setlere dönmek istediğini belirtir. Kardeşim Benim filmindeki pencere açma sahnesine atıf yaparak "Penceremi tekrar açabilirim" cümlesini kurar.
Annem ölmüş.
Özcan Özgür annesini küçükken kaybetmiş, astsubaylığı bıraktığı için de babası ona sırt çevirmişti. Hayatına giren kadınlar oldu ancak boşandıktan sonra ne yeniden evlendi ne de çocuk sahibi oldu. Özgür Özcan seçtiği bu hayatın ne kadar yanlış bir tercih olduğunuysa hastalanıp kimsesiz kaldığında anladı.
En güzel günlerimi verdim bu mesleğe. Niçin?
Özcan Özgür yanlış kararların, defalarca yapılan hataların kurbanı oldu. Astsubaylığı bırakıp bir de boşanınca soyadı gibi bir hayatı seçti. En verimli zamanlarını alkol ve gündelik ilişkilerle harcadı. Ali Poyrazoğlu, Bülent Kayabaş, Ferhan Şensoy gibi arkadaşlarının yardım eli çoğu zaman havada kaldı. Çünkü onlardan gelen paralar da içkiye gidince hepsi uzak durmaya başladı.
Niye şans tanımıyorlar bana artık?
Kanser hastalığı Özcan Özgür'ün bu hatalarının sağlığına yıllarca hiç dikkat etmemesinin kötü bir meyvesiydi. Son günlerde 40 kiloya kadar düşmüştü. 21 Aralık 1995'te 61 yaşında Kasımpaşa Askeri Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Feriköy mezarlığında toprağa verildi. Bazılarına göre ise onu öldüren ne alkol ne de kanserdi. Hayat boyu yoldaşlık yaptığı sevgisizlik ve yalnızlıktı.
Eskiden böyle değildi. Bin çeşit komiklik yapardım kameranın karşısında. Gülmekten kırıp geçirirdim bütün seyircileri. Şimdi...
Özcan Özgür yeteneğini yanlış filmler ve kararlarla köreltti. Daha iyi bir hayatın başrolünde olabilirdi ancak o asker disipliniyle büyümüş biri olarak pervasız bir özgürlüğü tercih etti. Çoğu zaman sarhoş ama hep kibardı. Bekar evi dağınık ve soğuktu. Bir aile sıcaklığından mahrum büyüdü, öyle de yaşadı. Kimseye bir zararı ve kötülüğü olmadı. Ne yaptıysa kendine yaptı. Özcan Özgür'ün bu dünyadaki hikayesi 61 yaşında sona erse de yer aldığı bazı yapımları onu bize hatırlatmaya devam ediyor. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.